Herkese iyi günler. Bugün görüntü işleme konusuna değineceğim. Bunun hakkında kısa bir video hazırladım. Şimdiden iyi seyirler. Görüntü işleme nedir? Görüntü işleme, bilgisayarların görüntüler ve videolardaki nesneleri ve kişileri tanımlamasını ve anlamasını sağlamaya odaklanan bir bilgisayar bilimi alanıdır. Diğer yapay zeka türleri gibi görüntü işleme de insan yeteneklerini kopyalayan, görevleri gerçekleştirmeyi ve otomatikleştirmeyi amaçlar. Bu durumda görüntü işleme hem insanların görme biçimini hem de gördüklerini anlamlandırma biçimini kopyalamaya çalışır. Görüntü işleme nasıl çalışır? E, görüntü işleme uygulamaları insanlardaki görme sisteminin işleyişini taklit etmek için algılama cihazları, yapay zeka, makine öğrenimi ve derin öğrenmeden gelen girişleri kullanır. Görüntü işleme uygulamaları buluttaki büyük miktarda görsel veri veya görüntüler üzerinde eğitilen algoritmalarda çalışır. Bu görsel verilerdeki desenleri algılar ve diğer görüntülerin içeriğini belirlemede bu desenleri kullanır. Görüntü işlemede bir görüntü nasıl analiz edilir? Algılama cihazı bir görüntüyü yakalar. Algılama cihazı genellikle sadece bir kameradır. Ancak bir video kamera, tıbbi görüntüleme cihazı veya analiz için görüntü yakalayan başka cihaz türü olabilir. Görüntü daha sonra yorumlama cihazına gönderilir. Yorumlama cihazı görüntüyü bölmek, görüntüdeki desenleri bilinen desenler kitaplığıyla karşılaştırmak ve görüntüdeki herhangi bir içeriğin eşleşip eşleşmediğini belirlemek için desen tanımayı kullanır. Model, belirli bir nesne türünün görünümü gibi genel bir şey olabilir veya yüz özellikleri gibi benzersiz tanımlayıcıları temel alabilir. Özel, bir kullanıcı bir görüntüyle ilgili belirli bilgiler ister ve yorumlama cihazı görüntünün analizinde detaylı olarak istenen bilgileri sağlar. Bu şekilde çalışır. Görüntü işleme özellikleri, görüntü işleme programlarının görüntüleri nasıl işlediğine ve bilgileri nasıl döndürdüğüne ilişkin üç ana işlev vardır. Birinci olarak da nesne sınıflandırması. E, nesne sınıflandırması, sistem bir görüntüdeki nesneleri tanımlanmış bir kategoriye göre sınıflandırır. Örneğin nesne sınıflandırması ile bir bilgisayar insanları bir fotoğraftaki nesnelerden ayırabilir ve fotoğrafta kaç kişinin göründüğünü belirleyebilir. Bu fotoğrafta verdiğimiz örnekteki gibi. İkinci olarak nesne tanımlaması. Nesne tanımlamasında da sistem bir fotoğraf, video veya görüntüdeki belirli bir nesneyi tanımlar. Örneğin nesne tanımlamayla sisteme yalnızca bir fotoğraftaki insanları ayırt etmekle kalmaz.
Aynı zamanda bu kişilerin kimliklerini veya özelliklerini belirleyebilmek için görünümlerini de analiz edebilir. Burada da bir bu verdiğimiz örnekte de hani bir kuşun gör, e, nesne tanımlamasıyla kuş olduğunu belirliyor. Farklı bir cisim yapmıyor. Üçüncü olarak da nesne izleme. Nesne izlemede de sistem zaman içinde hareket eden bir nesnenin konumunu işlemek için bir videoyu analiz eder. Örneğin nesne izleme ile bir park yeri gözetleme kamerası bir otoparktaki arabaları tespit edebilir ve bu arabaların zaman içindeki konumu ve hareketleri hakkında bilgi sağlayabilir. Görüntü işleme ne için kullanılır? Görüntü işleme güçlü bir yetenektir. Bir dizi ve bir dizi pratik kullanım durumunu desteklemek için birçok uygulama türü ve algılama cihazı ile birleştirilebilir. Birkaç farklı görüntü işleme uygulamasına değinelim. İlk olarak tarım. Uydudan, uydulardan, dronlardan veya uçaklardan alınan ekin görüntüleri, hasadı izlemek, yabancı ot oluşumunu tespit etmek veya besin eksikliğini belirlemek için analiz edilebilir. Otonom araçlar, kendi kendine giden arabalar, gerçek zamanlı nesne tanımlama ve izleme özelliğini kullanarak bir arabanın etrafında olup bitenler hakkında bilgi toplar ve aracı buna göre yönlendirir. Sağlık hizmetleri, diğer tıbbi cihazlar tarafından yakalanan fotoğraflar veya görüntüler doktorların sorunları belirlemesine ve daha hızlı doğru teşhis koymasına yardımcı olmak için analiz edilebilir. Yüz tanıma, görüntü işleme, bireyleri ve kişileri belirlemek için uygulanabilir. E, slaytımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.